Şimdi balık deyince ilk akla gelen yer Naki Usta'nın çalıştığı malzemeler. Bak, özenle, titizle hazırlanmış. Güzel güzel. Ustam, bunlar ne sosu?
Bunlar tartar sos, birisi havuç püresi.
Evet. Çok güzel ustam. Ustamın böyle güzel güzel balıklarını bakalım. Ustam çok güzel. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Yaşar Usta. Hayırlı işlerin olsun.
Kapadokya'nın bir numaralı diyebilir miyiz ustam? Somonu güzel güzel, güzel tabakları Kapadokya'da yapılmış enfes balıklarıyla Naki Ustam'ın elinden yemek gerçekten çok güzel. Eline sağlık ustacığım. Teşekkürler.
Afiyet olsun Yaşar Usta.
İyi günler ustam.
İyi günler.